Peki, Bismillahirrahmanirrahim. El fi'lul madi ve zamirul munfasili. El fi'lu fiil. Öyle fiil ki el madi. Madi fiil. Yani geçmiş zamana efendim delalet eden, geçmiş zamanda meydana gelmiş bir olayı anlatan fiil. Ala eyyi şeyin, hangi şey üzere, yani neye, hangi şeye yedüllü delalet eder. Ne? El fi'lul madi. Fiili mazi tabir ettiğimiz fiil neye delalet eder? Yedüllü delalet eder. Ne? El fi'lul madi, fiili mazi ala haletin, bir duruma, bir hale, ev amelin yahut bir işe, öyle halet yahut amel ki vaka'a, bunlar meydana gelmiş. Nerede? Fi zamanin sabikin. Fi zamanin zamanda, öyle zaman ki sabikin geçmiş. Geçmiş zamanda meydana gelen bir iş yahut bir hali efendim anlatan, buna delalet eden bir e, kelimedir, fiil türüdür. Efendim fiil mazi dediğimiz. Misal nahvu merida cemilun el-barihate. Merida hastalandı. Kim? Cemilun cemil. Ne zaman? El-barihate dün gece. Ekeltü yedim. Neyi? Tüffaheten. Elmayı. Ne zaman? Hâze sabah. Bu sabah. Peki şimdi burada iki fiil var. Birisi merida, ötekisi ekeltü.
Ekel
Merida bir hali anlatıyor. Merida ekele gibi bir yeme, bir çalışma değil.
değil, bir durumu.
Ha, bir durumu anlatıyor. O zaman halet kelimesinin misali merida. Amel de ekeledir. Tamam mı? Her ikisi de ama nedir? Geçmiş zamana delalet etmektedir. Ma huve damiru? Zamir nedir? Ma huve damiru? Zamir nedir? El-damiru zamir kelimetun, bir kelimedir ki tüsta'melu kullanılır. Niçin? Liddelaleti, delalet edebilmek için ala şahsın, bir şahsa, öyle şahs ki gaibin, muhatabımız olmayan şahsa delalet ediyor. Ev şahsın yahut bir şahıs, öyle şahıs ki muhatabin, muhatabımız olan bir şahıs. Yani kendisine sen, siz diye hitap ettiğimiz. Ev şahsın mütekellimin yahut da konuşan kişi, he, konuşan şahsın kendisine delalet ediyor. Misal nahvu huve, huve gibi ki bunun içindir li şahsın gaibin.
Hangi bir şey?
Ha. Yani muhatabımız olmayan, kendisine sen, siz şeklinde hitap edilmeyen şahsa delalet eden bir kelimedir huve. Daha ente, ente gibi ki bu ne içindir? Li şahsın muhatabin. Muhatabımız olan şahsın efendim anlatılabilmesi için buna delalet eden kelime. Ene, yine ene gibi ki bu da niçindir? Li şahsın mütekellimin.
Mütekellim yani kendisi konuşmakta olan, kendisinden bahseden kişi kendisini anlatmak için kullanmış olduğu ene kelimesi. Şimdi tasriful fi'lil madi, mazi fiilin diyor tasrifi yani çekimi, sigalanışı, ma'ad zamair, zamirlerle birlikte. El gaib. Gaib sigası yani erkekler için olan efendim siga. Huve derase, huma derasa, hum derasu. Efendim yani fiillerin sigalanışında zamirlerle birlikte sigalanışına misal. Efendim hiye deraset, huma derasete, hunne derasne. Ente deraste, entuma derastuma, entum derastum, enti derasti, entuma derastuma, entunne derastunne.
Derese neydi hocam?
Dersini çalışmak, ezberlemek. Huve o derase, dersini çalıştı. Huma o ikisi derasa dersine çalıştılar. Hum onlar derasu dersine çalıştılar. Peki son satırda ne diyor? Ene derastu, nahnu derasna, nahnu derasna. İki defa getirmiş. Esasen nahnu derasna sigası e, mütekellim ma'al gayr yani konuşan kişi kendisinden başka efendim kimselerin de e, durumu hakkında konuşacağı zaman mütekellim ma'al gayr sigasını kullanır ve bu sigada tesniye veya cemi olması fark etmeden, ayrılmadan bu istimal edilir. Bu siga kullanılır. Ancak efendim mesela sana deseler ki nefsi mütekellim ma'al gayrın tesniye sigasını getir, derasna diyeceksin. Yok, cemisini getir, gene derasna diyeceksin. Ama esasen bizim bildiğimiz nedir? Nefsi mütekellim ma'al gayrda tesniye yoktur. Efendim cemi her ikisine de delalet eder. Ama bazı kitaplar böyle ayırma yolunda gitmiş. Yani mütekellim ma'al gayrın tesniye delalet edenini söyle dediğin zaman şaşırmayacaksın. Hemen mütekellim ma'al gayr sigası olarak ne biliyorsan onu söyleyivereceksin.
Hemen nahnu.
Ha, nahnu, ketebna, darabna, efendim, nasarna, işte alimna gibi sigaları herhangi birisini, hangisi fiilden isteniyorsa onu deyivereceksin. Şaşırmadan, karıştırmadan efendim zamirlerle birlikte. Bunun bir faydası da nedir? Hangi zamirin hangi fiille efendim irtibatlanacağını bilmekte de fayda var. Keyfe nasıl tüsemma isimlendirilmektedir ne? El-damairu zamirler. Elleti öyle zamirler ki tesbikul fi'le fiili geçmektedir. Yani fiilin öncesinde. Nerede? Fi hadel cedveli. Bu cetvelde.
Hiye bunlar ed-damairul munfasiletu. Bunlara munfasıl zamirler denir. Şunlar var ya, bunlara zamiri munfasıl denir. Neden?
Munfasıldan kasıt ne hocam? Manası bitişik olmayan.
Bitişik olmayan. Ha.
Muttasıl bitişik.
Ha bu şunlar da bunlar da muttasıl. Ama baş taraftakiler huve, huma, hum şeklinde gelen bu baş tarafındakiler ise onlar munfasıl. Ama fiillerin kendisine bitişik kendi zamirleri işte eliftir, vav'dır, nundur. Ha, bunlarsa bunlar muttasıl zamirler. Peki. Hiye bunlar ed-damairul munfasileti munfasıl zamirlerdir. Elleti öyle munfasıl zamirler ki tüsta'melu bunlar kullanılmaktadır. Eydan aynı şekilde yani böyle fiille beraber hum derasu şeklinde mesela beraberce kullanılabildiği gibi vahdeha tek başına da kullanılabiliyor. Yani fiil olmadan da ente yerine göre denilebiliyor. Nahnu denilebiliyor. İşte huve denilebiliyor. Munfasileten anil fiil. Fiilden ayrı olduğu halde munfasıl efendim olarak bu zamirler kendileri de kullanılabiliyor. Gene çerçeve içerisine ayrıca zamirleri sıralamış. Huve huma hum, hiye huma hunne. Bunlar gayb ve gaybet sigası. Ente entuma entum, ente entuma entunne bunlar muhatap ve muhataba sigaları. Ene nahnu bu da mütekellim sigasıdır. Birisi vahdehu, ötekisi ma'al gayr. Bunun haricinde bu temrinlerden aşağıdaki ikinci temrini şimdilik okuyayım size. Bu biraz kolaydır. Efendim üstteki temrin biraz daha. Ne diyor? Uktub yaz. Nereye? Mahallel feragi. Boşluk yere. Ne yaz? Fi'len. Bir fiil yaz. Eveyahut da zamiran zamir yaz. Hasbel mana. Mana hasabince. Yani manaya göre. Mesela huve kelimesinin yanına o sigaya uyabilecek bir fiil yazacak olursan, herhangi bir fiil olabilir. İlla ki bu derase olacak diye bir şey yok. Ketebe olabilir, alime olabilir. Efendim, herhangi bir fiil hangi manada olursa olsun. Yeter ki huve kelimesiyle siga itibariyle uyuşacak. Ha, huve nedir bir kere? Yani müfret, müzekker, gayip zamiridir değil mi? O zaman buraya mesela derase desek olur, ketebe olur, alime olur. Herhangi bir müfret, müzekker, gayip sigasına bir fiil yazacağız. La'ibu nasıl bir kelimedir? Alime vezninde la'ibu deyince cemi müzekker gayip sigada bir fiil mazidir. O zaman bunun arkasındaki noktalı kısmı ne yapacağız? Buna uyacak bir zamir koyacağız. Ne koymamız gerekir?
Hum la'ibu. Peki ötekisinde ne var? Ferihna alime vezinde fiili mazi nefsi mütekellim ma'al gayr. O zaman ferihna nefsi mütekellim ma'al gayr ise hemen arkasındaki nokta nokta olan yere ne yerleştireceğiz? Nahnu diyeceğiz. Peşinde ne var? Entum var. Entum cemi müzekker muhatap sigası. Bu cemi müzekker muhatap sigasına uyan bir fiil söyle diyor bu nokta nokta olan yerler. Ne fiil söyleyebilirsin buraya? Mesela entum ketebtum şeklinde cem müzekker muhatap bir fiil oraya yerleştireceksin. Aşağıdaki kelimeler de aynı tarzdandır. Mesela entünne. Bu nasıl bir zamirdir? Cem müennes muhatabadır. Entünne cem müennes muhataba. Siz kadınlar. Ha. Peki entünne zamirine münasip bir fiil burada zikredecek olursan ne diyeceksin? Mesela alimeden söyleyecek olursan ne diyeceksin?
Alimtünne.
Heh. Alim, alime fiilinden entünne zamirine münasip bir fiil zikretmek gerekirse alimtünne şeklinde efendim alimtünne siz kadınlar bildiniz. İşte yani sen bir şekilde bir kendince bir formülle tanıyacaksın bu kelimelerinizi. Sonra ne var mesela? Vaka'tu var. Vaka'tu ne demektir? Düştüm. Ne, nasıl bir kelime bu? Nefsi mütekellim vahdehu sigasıdır. Peki ona uyacak bir zamir arkasına yerleştirmen istiyor senden. Ne diyeceksin buraya? Ha, buraya ene yapacaksın. Bu ne demiş burada? Gaselet. Gaselet ne kelime? Müfret müennes gaybe olunca buraya bu boşluğa ne diyeceksin o zaman? Hiye demiş. Hiye nasıl bir kelime? Müfret müennes gaibe. Ha, bu hiyeye uyacak bir fiil söyleyeceksin şimdi. Ne diyeceksin mesela? Hiye alimet, ketebet, darabet, nasarat dolu. Fiilin çekimlerini ezber istiyorum yalnız. Birinci satırı, peşinden ikinci satırı, üçüncü satırı böyle satır satır efendim bunları ezber istiyorum. O sigaları ezberleyeceksiniz. O boşluklara münasip fiilleri ve zamirleri yerleştiriyorsunuz. Ondan sonra daha sonra o yukarıdaki hikayeyi birlikte okuyacağız. Tercümesini yapacağız.